Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar Ender.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Çok çok teşekkür ederim. Hocam bir rahatsızlık var böyle. Bir listede gördüm.
Evet.
İnanın çok anlayamadım. Femur başının avasküler nekrozu diye bir rahatsızlık.
Evet, femur başının avasküler nekrozu. Belli ki iskelet ve kas sistemi hastalıklarına geçtik. Şimdi birazcık herhalde onları konuşacağız. Avasküler nekroz. E, femur ne biliyor muyuz daha önceden?
Hocam kemik <laughs> ama neresi?
Tamam.
Zıpta değil mi hocam?
Ba- bacak kemiği değil mi hocam?
Efendim?
Bacaktaki bir kemik değil mi femur?
Bacaktaki bir kemik. Evet, doğrudur. Kalçayla aya, bacağımızı birleştiren en üstteki kemik aslında. E, femur kalçaya e, bir femur başıyla bağlanıyor. Kalça da acetabulum dediğimiz bir e, kase düşünebilirsiniz. Kalça ekleminde, pelviste bir kase var. O kaseye femurun başı bu acetabuluma, bu kaseye oturuyor ve burada eklemin içerisinde hareket ediyor. E, avasküler nekrozda e, femur başının avasküler nekrozunda çoğunlukla poodle'larda olmak üzere minyatür ve toy poodle'larda, toy, oyuncak tipi daha küçük toy köpek cinslerinde, ırklarında kalça eklemlerinin hastalığı avasküler nekroz. E, femur başının e, dejenerasyonuyla e, karakterize. dört ila on iki aylık yaşta e, çok sık görüyoruz. Kalça eklemindeki bu kemik tahribatına neden oluyor bu hastalık ve bunun sonucunda pürüzlü, düzensiz bir eklem yüzeyi oluşuyor ve hareket etmek çok zorlaşıyor o eklem için. Arka bacakların hareket ettirilmesi e, ağrıya neden oluyor ve bacak kasları yetersiz kullanımdan dolayı zayıflıyor ve küçülüyor. Biliyorsunuz kullanılmayan organlarımız köreliyorlar. Bu tabii milyonlarca yıllık bir evrimsel süreç ama ondan bahsetmiyorum. Kaslarınızı ne kadar az kullanırsanız malumunuz e, yetersiz kullanımdan dolayı zayıflarlar ve küçülürler. Burada da öyle oluyor. Ee, Bazen uzuvlar gerçekten kısalıyor bu arada. Bir veya her iki bacakta etkilenebiliyor bundan. Ee, Bacakların bir tanesi daha kısa, daha diğeri daha uzun olabiliyor. Yalnızca bir bacak söz konusuysa e, köpek genellikle o uzvun üzerine herhangi bir ağırlık koymayı reddediyor. Onu kullanmaktan sakınıyor aslında. E, haliyle çok net bir şekilde topallığını falan görebiliyorsunuz. E, avasküler nekroz kalıtsal, genetik bir rahatsızlık ve e, muhtemelen, muhtemelen diyoruz çünkü net bir veri yok elimizde. Muhtemelen küçük vücut büyüklüğüne yönelik bir m, üretim isteğinden kaynaklanıyor. Bu çocuklar malumunuz biliyorsunuz üretim çocukları haliyle e, seleksiyon aşamasında yani e, ya buralarda çok konuşmak istemiyorum ama yani üreticilerin daha küçük köpek isteği yüzünden bu hastalık devam edip e, gidiyor. Daha küçük poodle'lar, daha küçük pomeryanlar seçiliyor. Haliyle e, bu hastalık da genetik bir şekilde var olmaya devam ediyor. E, bu köpekler Malumunuz keşke üretilmese, bir piyasası olmasa, paraya satılmasa falan ama bunun için sanırım biraz daha beklememiz gerekecek. Hastalığa döneceğim. Çok bu konuları konuşmak istemiyorum Ender.
Evet hocam. Evet. Ben de laboratuvar ırkı diye düşünüyorum da biz eklemlerdeydik. Bir sıkıntı vardı.
Ya böyle şeyler duyuyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Laboratuvar ırkı dediğin şey doğa yani seçilim yoluyla üretilmiş köpekler aslında laboratuvar ırkları diyebildiğimiz şey. Yani çok fazla yalan yanlış bilgi var bu konuda. Ee, belki bu seriyi bitirdikten sonra seninle bu konuyla ilgili de benzer konularla ilgili de bir seri yapabiliriz.
Evet, neden olmasın hocam. Öğrenmek isterim açıkçası.
De- devam edeceğim.
Tabii tabii buyurun hocam.
<laughs> Tamam. Bazı araştırmacılar e, gelişmekte olan kalçaların yaralanmasının da bu duruma neden olabileceğine inanıyor. Yani bir sürü e, tahminimiz var ama net bir verimiz yok. Bu durum tedavi edilmezse, avasküler nekroz meselesi, köpek daha sonraki yaşamında ciddi bir artrit geliştirebiliyor bu bahsettiğimiz kalça ekleminde. Haliyle e, tedaviyi e, erkenden bir an önce başlamak çok çok e, önemli bizim için. E, derecelendirilmelerine göre tedavi seçeneklerimiz var. Birincisi semptomatik tedavi. Hafif vakalarda iyileşme sırasındaki ağrı ve rahatsızlığı gidermek için tasarlıyoruz bunu. Egzersizi birazcık hafifletiyoruz. Bir e, prosedür, bir protokol kullanıyoruz, bir reçete kullanıyoruz. Dolayısıyla e, operasyondan olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Ama e, bunun bir cerrahi e, tedavisi de var. E, daha ağır vakalarda tercih ettiğimiz eksizyon artroplastisi yapıyoruz. Yani o ne demek? Bu kalçaya oturan bir femur başı var ya, bu femur başını buradan alıyoruz. Tamam mı? Artık kalçayla bacağın oturduğu o eklem femur başsız oluyor. Ve eklem kapsülünü kapattıktan sonra metabolizma kendi kendine orada yalancı bir eklem geliştiriyor, üretiyor. Haliyle bir süre sonra artık çocuk çok rahat bir şekilde hayatına devam edebiliyor. Yani eklem başının cerrahi olarak çıkarılması bu. Eksizyon artroplastisi daha ciddi vakalarda kullanıyoruz. Daha sonra da e, sahte bir eklem oluşuyor. E, bu eklemle de hayatlarına devam edebiliyorlar. Hem konforunu hastanın hem de hareketliliğini arttırıyor bu seçenek. E, ameliyattan hemen sonra hafif hafif egzersizler yapılabilir. E, ama mutlaka belirli alanlarda, gördüğümüz yerlerde çok hafifçe yürüyüşler öneriyoruz. E, tahmini de operasyondan sonra iki hafta içerisinde artık eski hayatınıza dönebiliyorsunuz ama altıncı ayda ameliyat olduğundan bile haberiniz olmuyor, unutabiliyorsunuz. Dolayısıyla korktuğumuz bir cerrahi operasyon değil, çok sık da yapıyoruz.
Evet hocam. Vallahi teşekkür ederiz gerçekten.
Rica ederim Ender'cim.
Yine kilit bir bilgiydi. Her gö
Evet, kilit bilgi bu, bu az önce bahsettiğim operasyon eksizyon artroplastisi başka başka hastalıklarda da kullanılıyor. Yeri geldiğinde tekrar tekrar konuşacağız.
Evet tamamdır hocam. Ya bizim için harika olur. Her gördüğümüz hastalığı soracağız çünkü. Daha yeni başladık.
Lütfen. Biliyorsam ne güzel.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim Ender'cim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, geçmiş olsun.